Pencereler Risalesinden, İnsan öyle bir nüshayı camiadır ki, Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. İnsan üç cihetle esma-i ilahiyeye bir ayinedir. Birinci vecih, gecede zulümat nasıl nuru gösterir? Öyle de insan zaaf u acziyle, fakr u hacatıyla, naks u kusuruyla bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bildiriyor ve hakeza pek çok evsaf-ı ilahiyeye bu suretle ayinedarlık ediyor. Hatta hadsiz aczinde ve nihayetsiz zaafında, hadsiz adasına karşı bir noktayı istinad aramakla vicdan daima vacibül vücuda bakar. Hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı içinde, nihayetsiz maksadlara karşı bir noktayı istimdad aramaya mecbur olduğundan, vicdan daima o noktadan bir gani-i rahimin dergahına dayanır, dua ile el açar. Demek her vicdanda şu noktayı istinad ve noktayı istimdad cihetinde iki küçük pencere, Kadir-i Rahim'in barigâh-ı rahmetine açılır, her vakit onunla bakabilir. İkinci vecih ayine darlık ise, insana verilen numuneler nevinden cüz'i ilim, kudret, basar, sem, malikiyet, hakimiyet gibi cüz'iyat ile kainat malikinin ilmine ve kudretine, basarına, semine, hakimiyeti rububiyetine ayinedarlık eder. Onları anlar, bildirir. Mesela, ben nasıl bu evi yaptım ve yapmasını biliyorum ve görüyorum ve onun malikiyim ve idare ediyorum. Öyle de şu koca kainat sarayının bir ustası var. O usta onu bilir, görür, yapar, idare eder ve hakeza. Üçüncü vecih ayinedarlık ise, insan üstünde nakışları görünen esma-i ilahiyeye ayinedarlık eder. İnsanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan yetmişten ziyade esma vardır. Mesela, yaratılışından Sani, Halık ismini ve hüsnü takviminden Rahman ve Rahim isimlerini ve hüsnü terbiyesinden Kerim, Latif isimlerini ve hakeza. Bütün aza ve alatıyla, cihazat ve cevarihiyle, letaif ve maneviyatıyla, havas ve hissiyatıyla ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışlarını gösteriyor. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki, o da insandır. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku. Yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var.